Öğretmenim bana gülmeyin. Soruyu yanlış yapmış olabilirim. Daha çok çalışıp daha doğru yaparım arkadaşlarım önünde. Çok utandırıyorsunuz beni.
Ece, Ece.
Yo.
Ya öyle deme Efe. Öğretmenim gerçekten bu yaptığınız çok yanlış. Sizi müdüre şikayet edeceğim yani. Bir öğrenciye böyle davranamazsınız değil mi Efe?
Ben de müdüre söyleyeceğim. Hatta bakın gidip söylüyorum.
Gelin arkadaşlar hep beraber gidelim.
Müdür. Hmm, gelin çıkalım şuradan.
Bu çok yanlış bir davranıştı.
Müdüre söyleyeceğim.
Ana!
Koş koş koş. Ha?
Ne yapmış?
Ya müdüre gidip söylemeyelim diye ne yapmış şu? Ya şeytan öğretmene bak ya, hala orada gülüyor, hala gülüyor ya.
Olamaz.
Ama yine de müdürün odasına ulaşacağız arkadaşlar. Gelin başarabiliriz.
Aha.
Bizi ne kadar engellese de gideceğiz.
Arkadaşlar eğer müdürün odasına gitmemizi istiyorsanız bu videoya like atın. Hop.
Umarım ulaşabiliriz. Allah!
Evet.
Dikkat edin. Ay arkadaşlar suya basmayın. Çok kötü bir şey oluyor.
Su değil o, bildiğin lav ya. Bu benim silgim.
Lav lav lava lava.
Kim almış bu silgiyi? Allah'ım ya, bu da benim kalemim. Bu da benim notluğum. Çalmışlar ya resmen. Hı.
Benim de her çalmışlar.
Ay Allah.
Ay, bunu nasıl yapacağız?
Bizim şeylerimizi, eşyalarımızı çalarak böyle yapmış.
Evet. Şimdi matematik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ay, zar zor geçtim.
yedi defa hoplasam, birkaç defa ölsem. Tamam.
Tam
Easy.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
tam aralara zıplayacağız galiba Ece. Evet.
Tamamdır.
Altı defada oldu. Harika, harika. Tamam, altı defada zıpladık.
Yedilik şeyi altı defa yaptık. Bu iyi. Hmm.
Neredeyiz?
Bir dakika.
O, kütüphanedeyiz.
Bu benim kağıdım, çalmış ya, çalmış.
Evet. Hayır. Bizim not defterlerimizi falan kullanıyor. Bakar mısın? Arkadaşlar değmeyin, birbirimizi ittirebiliyoruz.
Evet. Bilgisayar odasına bakın. Hemen gelin arkadaşlar, gelin. Hmm, bu da dolaplarımızı almış ya.
Ah.
Bu cidden anlamıyor.
Huhu.
Ay! Suyun içine düştüm.
Neredesin Ece?
Bakın bakın.
A, neredesin?
Bu silgiler var ya, hem pembe hem
Bilgisayar odasında mısın?
E işte bu.
mavi. Arkadaşlar pembe taraf abone olma tarafı. Mavi taraf like atma tarafı. Nerede durarsam onu yapmak zorundasınız, tamam mı? Hop, ortada duruyorum. Yani ikisini de yapmak zorundasınız.
E aşağı düştün.
Aha.
Aleyna sen pembede dur, ben mavide durayım, gel.
A! Efendim Ece buradayım. Tamam.
Bakın ikisini de yapmak zorundasınız.
Hem like atıp hem abone olacaklar.
Evet. Hemen şöyle.
Tamamdır. Hop.
Hı?
Hayır.
Bir dakika.
Arkadaşlar kalemin ucu. Heh, efendim Ece.
Orçun, bu senin benden çaldığın kalem değil mi?
Ödünç aldı.
Evet.
Benden çalıp asla geri vermediğin
<chuckles>
Çalmak mı?
hani.
Ben asla çalmam.
Aha.
Allah Allah. Kesin öyledir.
A! Hangisi doğru? Ah, doğru olan buymuş. Arkadaşlar bulmuşlar biz gelene kadar.
Evet. Aha.
Doğru olan ortadaki. Heh.
Buradan çıkmamız mı lazım havalandırmadan? Hadi gelin hemen.
Ya müdürün odasına bir türlü ulaşamıyoruz ya.
Ee, ee. Müdür!
Ama
Müdür amca! Müdür amca!
Müdür amca.
Ay! Burada lav varmış.
A! Lava koymuş buraya ve hepimiz öldük. Hepimizi kandırdı.
Evet. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim müdürün odası yakındaydı. Herhalde okulu yıkıp baştan yapmış sırf böyle şey yapamayalım diye, gidemeyelim diye.
Evet Ece, bir sürü tuzaklar kurmuş bize.
Aynen.
Uzak tutabilmek için bizi.
Ya okuldan kanalizasyona nasıl geldik?
Burası nasıl bir okul ya?
Evet ya.
A! Bu hain öğretmen her şeyi önceden planlamış Ece. Duydun mu?
Evet. Ya ciddi olunamaz ya.
Hımm.
Ciddi olunamaz ya.
Zaten kafayı takmıştı bize. Sürekli bizimle dalga geçiyordu.
Bleh.
Her ders dalga geçiyordu, değil mi?
Bleh. Aleyna burası çok kötü kokuyor. Bleh.
Evet Ece. Buraya gelmemeyi dilerdim ama geldik artık.
Keşke ya. Keşke.
Burnunuzu tutun ve sakın konuşmayın. Nefes almayın.
Iy, ben, e çukurun içine düştüm.
Bleh.
Çok kötü. Iıı, Allah.
Bleh.
Allah.
Şöyle ilerleyelim.
Iı, arkadaşlar burası leş gibi kokuyor. <laughs> Gelin gelin gelin. Oy nereden gideceğiz ya?
Kale şeye mi girdiniz? Allah! Burası neresi?
Neredeyim ben?
Sağ mı sol mu?
Labirentteyiz. Ay.
Sağ mı sol mu? A, bulamıyorum.
Aleyna onu ben de bilmiyorum. Girdim bir yere.
Buradan buradan.
Maalesef kayboldum. Ece beni bul. Allah! Bu tarafa mı bu tarafa mı? Bu tarafa mı bu tarafa mı?
Yes, buldum.
Eee,
Hayır, öldüm.
Hmm.
bulamıyorum. Aha, buldum sonunda. Yolu buldun mu Ece? Ben buldum.
Aleyna benden önce girdin.
Hoppa hoppa hoppa.
Benden, benden sonra girdin. Benden önce çıktın ya.
Ay ne bileyim Ece valla kaybola kaybola buldum şans eseri he.
Aha, ben şuradan atlayacağım direkt.
Burası neresi ya? Buraya giremiyor muyuz? A, oyunu beğen diyor. Free item diyorum ama alamıyorum.
Burası bizim kafeterya. Neler yapmışlar şuna bakın ya.
Biz burada normalde öğlen yemeği yerdik ya. Allah Allah.
Evet. Of, müdür amca neredesin?
Hop.
Bacağımı vurdum.
Ece! Ya ben tek başıma kalmaktan çok korkuyorum. Ne olur yanımdan ayrılmasana ya. Bak Efe ne güzel benim yanımda.
Ya Aleyna gel gel.
Şöyle.
Heh, geldim Ece. Geldim. Of! Efe sakın sen de ayrılma tamam mı? Ben korkuyorum
Tamam tamam.
Bunlar ne?
Hiç
çünkü.
Bunları kimya hocasına mı yaptırdı acaba?
merak etme.
Üstüne
Wow.
Vallahi
deyince patlıyoruz.
Arkadaşlar Allah'tan
Karışım yapmış bir tane. Sonra o karışımı da yere dökmüş.
Evet, Allah'tan canımız çok değil mi?
Evet.
Aha!
Evet ya.
Şuradaki dolapları atlayacağım.
Abo!
Atlayamadım ya.
Derin gitti. G G oldu.
Hop.
Oh!
Ve geçtik.
Hop.
Geçtin mi Ece? Hah, Ece'yi bekliyoruz. Tamam. Oh, geliyor, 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 geliyor. Aferin Ece. Çok iyi gidiyorsun. Ah, açlığa geldi.
Geliyorum.
A! Ece son anda değdin ya.
<laughs>
Saf saf.
Bilerek değdim.
<chuckles>
E, e, e.
E, <chuckles> bu sefer gerçekten öldün galiba.
Hop.
Heh, heh, heh.
Hayır.
Aferin Ece, aferin Ece. Çok güzel gidiyorsun. Yaparsın Ece.
Geldim.
Tamam.
Hadi geçelim şuraya. Hoppa.
Ya biz spor alanına nasıl geldik ya?
O, aha spor salonu.
Sadece bir müdürün odasına gidecektik ya.
Şöyle. Heh.
Bütün s- okulu gezdik.
E, okulda neden spor salonu olmasın ki?
Bütün okulu gezdik valla.
Evet ya. Ya ilk önce kafeteryaya gittik. Sonra diğer taraflara gittik. Sonra obi yaptık. Var ya yeter ya.
Ama yine de inanıyorum Ece.
Kırmızı, mavi, mavi, kırmızı.
Müdürün odasına ulaşacağız.
Aleyna dur dur aşağı gel.
Heh.
İlk tırmanan kazanır.
Geldim.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Ay.
Çok yaşa.
Çok iyi. Çok yanlış, çok yanlış.
A, teşekkür ederim.
Yok artık.
Ay.
Aleyna'yı geçeceğim.
Ayağına sen
Ben
Ama hapşırır
hapşurdun mu yoksa?
kazandım.
ama hapşırırken şeyimi kaybettim Ece.
Hadi gel burada tekrar yapalım.
Çok yaşa.
Bu taraf, ne taraf fark ediyor mu?
Ya.
Heh. Allah.
Hop.
Hangi taraf bu taraf?
Aleyna gel gel. Bir.
A! Bu taraf düşüyormuş Ece, söyleseydiniz ya.
iki, bir, bir.
Unuttum.
Ay iki, bir, bir, iki, iki.
Heh, tamam. Teşekkürler Ece söylediğin için.
Şimdi
Ay öldüm
A!
Aleyna üç, iki, bir.
ya.
Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Ben kazandım.
Yes! Aynı anda geldik bence ya.
Ben ben kazandım, ne alaka?
<chuckles> Değil mi?
<laughs> Kırmızı, mavi, sarı.
Aha.
Mavi,
Ya.
O!
turuncu, mavi.
Aha, gördüm birisi öldü galiba Efe'ydi.
Pembe. Mor. Aa, bir dakika bir dakika bir
Eee
Ay, Efe değil.
şey yapacağım. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Beni dinleyin. Beni dinleyin. Tamam, beni dinleyin.
Dinliyoruz. Dinliyoruz.
Kırmızı, mavi, sarı. Mavi, turuncu, mavi, mor. Arkadaşlar şimdi bu dediğim şeyleri yorumlara yazın. Geriye gitmek yok. Bakalım ne kadar aklınızda olabilmiş, durabilmiş. Bakalım. Aleyna sen hangilerini hatırlıyorsun?
Kırmızı, kırmızı, mavi, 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 mor. Attım ama yanlış galiba.
<laughs> Kırmızı, mavi,
Hayır ya, kırmızı, sarı,
<chuckles>
sarı,
mavi, turuncu, mavi, pembe.
yeşil, mor, mavi.
Ya!
Ya arkadaşlar biz bile aklımızda tutamadık.
Hatırlayamadım.
Umarım siz tutmuşsunuzdur. Hop.
Bence izleyicilerimiz mutlaka tutmuştur.
Neden tutsunlar? He.
Allah!
Evet.
Yorumlara baksın, doğru.
Kaçıncı lev yirmi dokuz olmuşuz Ece.
Evet.
Neredeyse otuz.
Aleyna cetveli makas.
Aha.
Ben bu makası bir şeyleri kesmek için, bunu da bir şeylerimi yapıştırmak için, şey yapmak için kullanıyordum ya.
Hah.
Bunlar niye bu kadar pahalı ya?
Allah! Ne tarafa gidiyoruz? Bu taraftan gidilmiyor mu? A, gidilmiyor. Çok pahalı ya.
Boyalar dökmüş yerlere ya. Şuna bak. Sırf yüzümüz falan boya olsun diye.
Hii. Burası da resim sınıfı galiba, değil mi?
Evet.
Boya olduğuna göre.
Arkadaşlar hazır boyadan konuşurken en sevdiğiniz renk ne sizin?
Benim Aleyna'nın pembesi.
Benim beyaz ya da lacivert olabilir.
E, hani sarıydı?
Benimki
Bütün dünya bilir ki Ayşem Ece Arı'nın en sevdiği renk sarıdır yani.
Hmm, bilmiyorum arkadaşlar. Sevdiğim rengi çok değiştiriyorum.
Değişmiş galiba.
Mesela bir ara sarıydı. Şu anda mesela beyaz ve lacivert seviyorum.
benim en sevdiğim renk kırmızı. Açık kırmızı en sevmediğim nefret ettiğim şey karanlık kırmızı.
<laughs> Bakın benim üç tane favorim var arkadaşlar.
<chuckles> Heh.
Onlar da lacivert, beyaz ve bordo.
Allah Allah! Burada Var.
Bordo diye bir renk yok. Öyle bir şey yok.
Var tabii ki de. Yaz da Google'a görürsün. Değil mi arkadaşlar? Var.
Ü Öldüm.
Kesin pembemsi bir şeydir. Bordo rengi.
Koyu kırmızı. Senin sevmediğin.
Arkadaşlar bordo diye renk var.
<chuckles> Evet.
Bu ne? Böyle renk mi severler?
<chuckles> Arkadaşlar dolabın üzerinden size sesleniyorum.
Üç tane kom.
Nasılsınız?
Aa, Aleyna burada. Combo. Arkadaşlar bu üç renk bence.
Gelin bakalım. Ay gene mi burası ya? Böyle bir yer geçmiştik daha önce değil mi? Başa mı döndük biz?
Ya evet ya, aynı şeyler olup olup duruyor.
Başa dönmedik değil mi?
Ben şüphelenmeye başladım.
Aha.
Aleyna buradan başlayıp en sona diğer checkpoint'e. Aa, diğer checkpoint'e değil. En sona giden kazanır, tamam mı?
Ne oldu?
Tamam.
bir, iki, üç.
Tamam.
Gelin gelin he.
Koş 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 koş.
Ben öndeyim. Ben öndeyim.
Allah!
Ben öndeyim.
Ben kazanacağım.
Kütüphane.
Ben, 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 ben. Ya Efe sen erken başladın Efe.
Ben öndeyim. <chuckles>
Haksızlık var.
Yes. İşte bu.
Ece'nin önüne geçtim.
Önden başladın, o yüzden sana saymıyoruz. Seni saymıyoruz.
Sayacaksınız. Sayacaksınız, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aa, öldüm.
Aleyna geri.
Öldüm. Acele ederken öldüm ya.
Yes. Kazandım.
Ben geldim ilk.
Kazandım. Hayır, ben öndeydim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya sen önden başladın. Hain Efe.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şöyle.
Bakayım.
Biz sınıf, biz ne sınıfındayız?
Ne güzel. Aa.
Matematik sınıfına falan mı geldik geri?
Ana.
İşte bu.
Ama bu sınıfta değildik arkadaşlar. Çıkarken bu sınıfta değildik.
Evet. Bakın çıkamıyoruz.
Bu sınıfta değildik.
Bir buton bulmalıyız. Hmm.
Ana nerede acaba ya? Of.
Aynen,
Ay.
Çabuk çabuk çabuk.
butonu, butonu göremiyorum.
Buldum.
Hayır hayır.
Bilgiler arkasında saklanmış.
Nerede?
Hemen basacağım butona.
Bilge bilerek mi saklıyor?
O buton neredeymiş ya?
Hmm, dıt.
Bulamayalım diye.
Hemen gelin gelin gelin.
Aha.
Ya makasın sapı değdi, sapı sapı.
Makaslar. Makaslara dikkat edin. Makaslara dikkat edin. Makaslar kesiyor. Dikkat
Sapı değiyor
Hop.
edin.
ya.
Oh be. Geçtin mi Ece makaslardan? Tamam.
Geçtim geçtim. Durun buraya bir soru soracağım.
Ay.
on iki çarpı beş yüz.
Heh.
Ya hesap makinesi direkt nasıl ben ölüyorum ya?
Hmm. Eşittir. Eşittir'e basalım.
Hesap makinesi kılıçtan keskindir.
Aa, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu hesap makinesi bozuk bence.
Olabilir Ece. Yanlış hesaplıyor.
İğneye bastım.
Ana! Gene yerlerde yazerli bir şeyler var. Aha hamburger.
Yazer.
Arkadaşlar koşun, yemek buldum. Sabahtan beri karnımız acıktı ya koştururken.
Cetvel.
Sonunda geliyorum.
Cetvel.
Koşun. Yemek buldum.
Yemek deyince hemen geliyoruz. Bu arada Ege'ye söylemeyin burada hamburger yediğimizi.
Oo. Vallahi ya. Tontiş Ege. Ben pizza yiyeceğim. Bakayım başka ne var? Şurada da var.
Hamburger patates.
Herkes aynı yere gitmiş.
Hamburger patates domates.
Patates de var. Donat var Ece.
Donat donat donat.
Donat.
Num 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 num.
Arkadaşlara sor bakayım buradan hangisini seçiyorlar Ece.
Arkadaşlar sizler durun durun göstereyim. Buradan hangisini seçersiniz? Bir donat. İki içecek. Üç pizza. Dört patates.
Hı.
Beş hamburger. Yorumlara yazın. Siz hangisini seçerdiniz? Aha, kafeteryaya geldik yine.
Ben de bakacağım.
Aa,
Şöyle.
Bence hamburgeri seçecekler.
Bence de.
Sence?
bence de hamburger ve pizza en çok seçilir.
Aa yukarıdan bıçak geliyor ha. Haberiniz olsun.
Ya.
Doğradılar beni.
<chuckles> Ece cici oldu. Doğranmış patates oldu.
Easy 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 easy.
Ah! Ben de cici oldum bu arada.
Easy easy easy.
Doğranmış patates.
Hop.
Yam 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 yam.
Hamburger. Koca bir ısırık alacağım.
İnce! İnce! Bıçaklar yukarı çıkınca gideceksin İnce.
Hmm. Aleyna.
Efendim Ece?
Hamburgere bak. Bir de sana bir sihirbazlık göstereceğim bak bak.
Oh.
Sence ben havada nasıl uçuyorum?
Ya Ece çok güzel ya. O emote'tan ben de alacağım. Çok güzel emote'un var.
Hmm.
Nasıl?
Nom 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 nom.
O nasıl bir o nasıl bir emote?
Bak uçuyor. Ya kıskandı bak bak. Efe daha yeni görüyor. Kaç gündür hasta olduğu için yoktu ortada.
Pizza.
Efe geçmiş olsun.
Patates.
Ana donat.
Teşekkürler.
Aleyna. Bu içecek çok güzel.
Efendim? Bakayım.
Ah.
Bakayım. Kız bu ne? Çok tatlı. Oh, hmm, bayıldım.
Hmm, mükemmel.
Ana ben de uçarım diyor. Bak şey de uçuyor.
Ana!
Bak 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 bak. Mami de uçuyor.
Ama ben daha güzel uçuyorum. Hangimiz daha güzel uçuyor arkadaşlar?
Ay Ece seninki çok güzel ya.
Ben ben de uçabiliyorum. Ben de uçabiliyorum.
Bakayım.
Bak bak. Nerede o?
Bakalım.
Heh.
A, evet.
<laughs> Senin bacağın hala yerde ama.
Ay, benim de.
Şöyle Lan hayır!
<laughs> Bu ne ya?
Anam dikkat edin.
Temizlikçi yine her tarafı su doldurmuş ya. Aa yok. Bizim su içtiğimiz şeyler patlamış.
Damacana damacana.
Bak. Bak.
Evet su damacanaları patlamış. Dikkat edin. Kaygan zemin.
Evet.
Ah be.
Canım su çekti.
Ben de susadım
A! yüzde
Hot
ya.
seksen gelmişiz.
dog.
Daha yeni fark ettim.
Erm, hmm.
Oh be.
Oo, Aleyna bu hot dog çok güzel.
Çok güzel evet evet.
O!
Ücretsiz skip geldi diyor. Çek geç. Ücretsiz skip gelmiş. Ne güzel. Benim de beş yüz param olmuş. Solda param var. Sizin kaç paranız var?
üç yüz elli üç.
Oo. Ece yukarıda ödül var.
beş yüz.
Ödülü de çevirebilirsin. Bak.
Ha, onu da alayım.
A, özelini çevirelim hemen.
iki yüz elli para. Gün iki var. Hiç böyle çark yok mu çark?
Bakayım. Petler falan. Aha sürpriz diyor. O P sürpriz. Bu ne ya?
Hı,
altmış birde açılmış.
Örtermen beni yakaladı ve
Trials. Oh, elli
Aa!
içimden geçti.
paraya falan hız alabiliyoruz.
Bakayım nerede? Şeyde mi? E, yok almayalım ya.
Severiz.
Aa.
Almayalım mı?
Öyle iyiyim ben. Bence de almayalım. En sondaki ödülü alırız. Gelin.
Öğretmenim!
A, kovalıyor.
Öğretmenim! Öğretmenim bana bakın. Siz ne yaptınız biliyor musunuz? Ben soruyu yanlış yapınca bana güldünüz. Sonra da benimle dalga geçtiniz ama bu olmaz ki. Şimdi de beni gelmişsiniz cetvelle şey yapmaya dövmeye çalışıyorsunuz. Ay bu ne? Aa yanlış yere mi geldim ben? Bu ne ya? Olamaz. Arkadaşlar sizler de öğretmene kızgınsanız bir kızgın emojisi atmayı unutmayın ya Aleyna. Bu öğretmen ilk önce benimle dalga geçti ve tüm sınıfta rezil etti.
Koş koş.
Şimdi de gelmiş bana gülüyor ya.
Ama harbiden nöbetçisin.
Kovalıyor, beni de kovaladı Ece.
Ah, kaçtık kaçtık.
Oh be.
Bu öğretmenimi
A,
Oh be.
hiç sevmiyorum.
nöbetçi gelmiş nöbetçi.
Noob sensin Efe.
Nöbetçi.
Nöbetçiymiş.
Allah.
Allah Allah.
Arka O, ödevlere bakın. Ödevlere bakın arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar ödev
Ne lan?
Sayfa sayfa.
yapmayı hiç sevmiyorum ben. Ödev yapmak.
Ay, az olunca seviyorum da ben çok olunca ben de korkuyorum ya. Çok olunca bitmiyor ki.
Yetiştiremiyorsun ve öğretmenin çok kızıyor. Aleyna şu ödevlere bak, bunların hepsini
Aha. Efendim Ece.
Hop.
yapmamız gerekiyor. Bir sürü var.
O!
Ay.
Ay benim.
Ya kâğıda değdim.
Oh my god. Çok fazla ödev var.
Herkes neden kağıda atladı?
<laughs>
Hiç bilmiyorum Ece. <chuckles> Üstünden atlayacağız zannettik herhalde. Ah cetvel. Şu müdürün odasına bir ulaşalım. Bitti o öğretmen bitti. Ay, ay düşüyordum.
Hop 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 hop.
Heh, geçtim. Oh, geldin mi Ece? Bekliyorum seni. Değme Ece. Şeylere değme, zımbalara değme. Oh, dikkatli ol.
Ay gelin gelin şuradan gidelim bir an önce.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu kitaplara bakar mısınız ya? Ben kitapları okuyacağım, bir sürü ödev yapacağım, bir sürü sınav olacağız ya.
Şöyle.
Aha. Hop.
Hah, gelin gelin gelin.
Geldi. Şimdi ne yapıyoruz buradan mı?
Ay dengede durmakta çok kötüyüm. Çok çok düşeceğim düşeceğim.
Dikkatli ol. Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Ee, düştüm.
Ah. Tuh be Ece. Ece, e, aşağıya bakmıyorsun. Tam karşıya bakıyorsun. Tamam mı kanka?
Aşağı bakmıyorum.
Heh. Aşağı bakmak yok.
Tam karşıya.
Dümdüz karşıya. Evet yapabilirsin arkadaşım. Zıpla. Evet
Hadi bakalım.
Aa! Oh be.
yaptın, başardın, gördün mü? Sana başarabilirsin demiştim.
Tamamdır. Şu dolap, bu dolapların üstüne üç yüzüncü seferde atlıyoruz şimdi.
Ah! Ah Efe ne oldu bize?
Of ya, ben de nane yedim.
Ya noob musunuz siz ya? No.
Ya o kadar kalabalık ki zıpladığım yeri göremiyordum.
Oh.
Aha. Oh be Allah'ım.
Go.
Allah'ım sana çok şükür.
Go.
Oh. Oh sonunda dışarı ulaştık birazcık.
Evet. Ya biz müdürün odasına gitmeyecek miydik?
Ya nasıl öldüm?
Müdürün odasına gidecektik ama.
Ya ben bana.
Galiba dışarı çıktık müdürün odasına gidene kadar. Efe ne oldu sana?
Biz müdürün odasına gideceğimizde nerelere geldik ya? Hadi şu odunların da üstünden atlayayım.
Olsun Ece. Ah, ah Allah'ım.
Hop.
Odunlardan zıplarken öldüm.
<laughs> Tırman.
Ay.
Hop hop hop.
Ah.
Ya yanlış yaptım ya.
It's re.
It's raining tacos.
Oh. Kırmızıdan bana da söyleyin. Sarı.
Kırmızı sarı kırmızı galiba.
Oh be. Tam Galatasaray rengi.
Hadi eyvallah.
Yaşasın.
Evet.
Çıktık. Aha ödül. Ödül var burada.
Bakayım. Clean.
Çup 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 çup.
Ne bu? Bu geldi bana.
Ya bana radyo geldi ya.
Lan. <laughs> Lan bu ne?
Bir dakika Tuba'ya bak. Aa, aa ben derin oldum.
Ben de mami oldum.
Ben de bilgi oldum da.
Arkadaşlar bakın ben derin oldum.
Bu ne?
Aleyna bana bak.
<chuckles> Evet Ece gördüm. <chuckles> Baksana ben de mamiyim.
Aa.
Bu benim. Bak.
<laughs> Durun durun. Şu, arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Aa, o.
Ah biri beni öldürdü.
Biri de beni öldürdü ya.
Rahmetli oldum şimdi. Oh be kendime geldim. Aa ödülüm gitti. Ölünce.
Sizin yüzünüzden ödülümüz gitti.
Evet, nane yiyorsun işte. Ama burada zaten bayağı var. Bulutla uçuyorum mesela bak. Hadi eyvallah.
Evet güzelmiş ödüller.
Aha Bilge.
Oh be.
Bilge ile değiştireceğim. Aleyna neredesin?
Dur bakayım. Efendim Ece. Buradayım Ece.
Hani neredesin lo?
Kutunun arkasında saklanıyorum. <chuckles> Bak.
Hop.
Ah buradayım.
<laughs> Arkadaşlar o zaman bakın bu videoyu Aleyna olarak...
Ah.
Aha, kedi oldum.
Ana ben de Murat oldum.
Kedi mi?
Miyav.
Çok yaşa.
Ay Allah'ım ne kadar çok hapşırdım.
Miyav.
Efe'nin hastalığı bana geçti galiba.
Meow.
Galiba.
Meow. Arkadaşlar o zaman miyav olarak bu videoyu bitiriyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.